Kar Çiftlik'ten, üretimin adresinden herkese selamlar. Arkadaşlar bugün yeniden anaç kümesimizin bakım işlerini yapacağız. Geçen videomuzda üretim kümesimizin işlerini yapmıştık. Bu videomuzda da anaç kümesimizin işlerini yapacağız. Bu işleri izlemek hoşunuza gidiyor. Yorumlardan onu anlıyorum. O yüzden bu videoları çekmeye çalışıyorum. İlk önce ne yapacağız? Yumurtayı toplayacağız. Ondan sonra yem vereceğiz. Ondan sonra da sirkeli sularını vereceğiz. Biraz öğlenden beri su vermedim. Depoyu doldurmadım ki biraz susasınlar, yem yesinler. Sirkeli suyu hemen tüketsinler diye. Sirkeli su önemli. Ben öyle ilaç falan vermiyorum hayvanlara. Her şeyi doğal yoldan yapmayı deniyorum. İşte vitamin takviyesi konusunda da işte proteinde canlı un kurdu veriyorum. Kalsiyumda makineden çıkan boş yumurta kabuklarını ufalayıp yemlerine karıştırıyorum. Bu şekilde kalsiyum elde etmelerini sağlıyorum. Sirkeyi de sağlıkları için işte parazitler olsun, bit pire olsun, bunlar çok etkili. Ben daha çok şükür Allah nazarlardan korusun daha hiç bit pire, parazit falan görmedim. Gayet dinç oluyor hayvanlarım. O yüzden sirkeli su veriyorum. Bu işlerimizi yapacağız. Kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videom hoşunuza gittiyse de like tuşuna basmayı unutmayın. Öneri ve görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi işlere koyulma zamanı. Herkese iyi seyirler diliyorum. İşlerimize başlamadan önce de şöyle süs türü bıldırcınlarımızı tekrar bir göstereyim istiyorum. Bu görmüş olduklarınız mavi pullu cinslerimiz. Sezona hazırlar. Anaç şekildeler. 1+1 takım şekline bakıyoruz. Her üreticide olmayan cinsler, nadir cinsler. Bunlar mavi pullu. Şimdi tüm hobicilerin gözdesi Snowflake cinsi, kar yağdı diye de adlandırılır. Görmüş olduğunuz bu cinsler çok talep edilen cinsler. Şu görmüş olduğunuz dişi, bunlar erkek. Kafa yapısı biraz daha sarıya dönük oluyor dişileri. Erkekler ise direkt beyaz maske. Bu cinslerden de var. İşte mavi pullu, Bob White'ın altı farklı rengi. İşte Kaliforniya cinsi. Burada da Kaliforniya palazlarımız var. Büyüyorlar. Biraz huysuzlar. Daha 5 aylıklar. Anaç olmalarına daha 1 ay var. Sezona da bomba gibi hazır olacaklar inşallah. İşlerimize başlamadan önce de böyle görsel olsun istedim size. Gördüğünüz gibi. Maşallah.
Arkadaşlar işlerimize yumurta toplayarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım bugün ne kadar yumurta toplayacağız. Gördüğünüz gibi yemlikler boş ama şuradaki tozlar bile karınlarının şu an biraz da olsa tok olduğunu gösteriyor. Ki hala şurada gördüğünüz gibi hala yemler var. Günde iki sefer yem veriyorum. Sabah ve akşam olmak üzere. Bu da onlara gayet güzel bir şekilde yetiyor. Akşam da fazla geçirmeden yem saatleri belli. Yem ve su işlemlerini yapıyoruz. Ama yem vermeden önce mutlaka yumurtaları topluyorum. Ondan sonra kaba işlere geçiyorum. Bakalım bugün kaç yumurta toplayacağız. Arkadaşlar bu ara biraz videolara aksaklık oldu. Farkındayım. Aralar çok uzun tutuyorum ama işte biraz ekipman eksiğim vardı. Telefonumda biraz sıkıntılar vardı. Yani bozuldu gibi bir şeydi. O yüzden güzel video çekemiyordum. Şimdi bir yeni telefon aldım. O yüzden hemen telefonu alır almaz videolara başladım. Nasipse bundan sonra sık sık video atacağım ama gün içerisinde video çekmeye fırsat bulamıyorum ya. Gün içinde video çekersem daha güzel olacak sanki ama bakalım. Maalesef. Böyle yumurta yeminde bazen şu aralarda kalıyor yumurtalar. Onları da sopa yardımıyla çekiyorum, yumurtaları topluyorum. Ya bu işin en güzel kısmı yumurta toplamak. Yumurta verimimiz de bu sıralar gayet iyi. Gördüğünüz bu hayvanlar daha genç hayvanlar. Yani şöyle söyleyeyim. Kılavuzdan yeni çıktılar. Tam randımana oturamadığımız halde yine verim güzel yani. Arkadaşlar şuna bakın ya. Şurada da var iki tane. Şöyle çift sarılar çıkıyor. Bayağı büyükler. Bunları da şuraya koyayım. Buraya geçelim. Şu anda gayet iyi gidiyoruz yumurta veriminde. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli. Videomuzun daha fazla kişiye ulaşabilmesi için bunlar önemli. Yine bir çift sarılı gördüm. Ya şuna bakar mısınız ya? Bunu nasıl yumurtluyorsun sen? Vallahi yani şöyle göstereceğim. Ya bakayım paşam. Yani şu hayvandan bu nasıl çıkar ya? Hadi bunu anlam veriyoruz da bu nasıl çıkar? Aradaki farka bakın. Ya şöyle göstereyim. Gayet güzel gençler. Tamam paşam. Şöyle 4 oldu.
Çift sarılar pek işimize yaramıyor. Ne kuluçkalıkta ne sofralıkta. Çünkü pakete sığmıyor. Yani o yüzden sofralık olarak da satamıyoruz. Kuluçkalıkta zaten satamıyoruz. Yani 1 milyonda bir herhalde bir yumurtadan iki tane civciv çıkması. O yüzden onları farklı şekilde değerlendiriyoruz. Böyle hasta olanlar falan oluyor. Yumurtayı içmeyi sevenler oluyor. Onlara ücretsiz şekilde veriyorum. Aramızda da çift sarılı yumurtaları talip olmak isteyen varsa ücretsiz şekilde bize yazabilirler. Çift sarılardan yollarız. Hiç sıkıntı değil. Ziyan olacağına bir faydamız dokunmuş olur. Ya bu işin en zevkli kısmı bu. En zevkli kısmı yumurta toplamak. Tabi bugün shorts videosu paylaştım. Görmüşsünüzdür mutlaka. Yani <laughs> gübre temizleme işi yaptım bugün de. Tabi gübre temizleme işi biraz işin pis tarafı kaçıyor. Ama onu bile seviyorum. O bile hoşuma gidiyor. Yani bu hayvanlar bize ekmek yediriyorlar. Gübrelerinin kokusuna bile razıyım yani. Hiç sıkıntı değil. Bu kafesimizde biraz nedense verim düşük sanki ya. Acaba şöyle bakalım. Şurada bir tane kalmış. Neden böyle oldu bilmiyorum. Evet. Şu ana kadar kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şu ana kadar 15 paket oldu. Daha burayı toparlamadık. Onları da toplayacağız nasipse. Arkadaşlar kuluçkalık yumurta soranlar oluyor. Yorumlarda, orada burada. Kuluçkalık yumurta gönderiyoruz. Eğer böyle sizler de civciv çıkartmak istiyorsanız kuluçkalık yumurta için açıklama kısmına bırakacağım iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Ya şunları da söyleyeyim. WhatsApp'tan çok yazan oluyor. Gün içerisinde WhatsApp'a çok bakamıyorum. Çünkü sürekli çalışıyorum. Ellerim pis oluyor. Telefonla ilgilenemiyorum. Aradığınız zaman bir şekilde bakıyorum. Yani size daha hızlı cevap verebilmem adına telefonla direkt ararsanız daha hızlı iletişime geçmiş oluruz sizlerle. O yüzden aramanızı daha şey buluyorum. Hızlı, pratik. Maşallah. Burada bayağı var. Burada bayağı var. Çift sarılı da var galiba. Burayı hızlandırmayacağım, kesmeyeceğim. Şöyle bir çift sarılı galiba ama biraz yumuşak bu. Artık bizim Mauser ve ekibine gidecek. Tavuklarıma da veriyorum yumurta haftada bir kere. Hem kalsiyum hem protein açısından tavuklara da verimi arttırıyor.
Böyle fabrikada üretilmiş ilaçlar vermektense elimden geldiğince doğal yollardan tavuklarıma ve bıldırcınlarıma kalsiyum ve protein yüklemesi yapıyorum. Bıldırcınlara da şöyle söyleyeyim. Birazdan da göstereceğim zaten. Bugün sirke günümüz. Protein için un kurdu. Kalsiyum için kuluçka makinesinden çıkan boş kabukları ufalayıp yemlerine karıştırıyorum. Arkadaşlar parazitler ve hastalıkları önlemek için de sirkelerimiz hazır. Şimdi ben sabahtan şurada görmüş olduğunuz su deposunu biraz boş bıraktım. Yani günde 3 defa dolduruyorum su bidonunu. Bugün 2 kere doldurdum. Biraz susuz kalsınlar çünkü sirkeli su vereceğim. Susuz kalsınlar ki sirkeli suyu hemen hepsi içebilsin diye. Yine bir çift sarılımız var. Şöyle 6 oldu. Maşallah yeter ki çift sarı olsun. Bazen böyle yumurta yeminden akmıyor. Arkadaşlar yine bir çift sarılı var. Maşallah ya. Mübarekler yapıyorlar. Şöyle bir içeriği karıştıralım. Arkadaşlar bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Yani bence elle müdahale etmeyin. Biz şimdi yumurtayı toplamak zorunda olduğumuz için mecbur elle müdahale ediyoruz. Elle müdahale ettiğiniz zaman bıldırcınlar strese girer ve yumurtadan kesilme durumları olur. Bizde biraz adetli olduğu için bir iki kesilmesi önemli değil. Uf, şunlara bak ya. Siz böyle içeriye pek müdahale etmemenizi tavsiye ediyorum yani. Strese giriyorlar sonra. Yumurtadan kesiliyorlar. Evet. Sona doğru yaklaştık. Bakalım kaç paket yumurta çıkacak bugün. Hadi bakalım. Oo. Bu da bayağı var. Ya bu. Şuradan bir tane daha yumurtlamış şu ara. Onu da aldık. Terapi ya. Moralin mi bozuk? Sevdiğin birisiyle kavga mı ettin? Sevgilinle mi tartıştın? Gel yumurta topla hacı. Ben de bedava. Öyle geliyor bazen çocuklu abiler ise ablalar geliyorlar. Yumurta topluyorlar çocuklarıyla beraber. Hem anı oluyor hem de hoş, seviyorlar. Tabii elimizden gelince herkesi ağırlamaya çalışıyoruz ama çok da sık ağırlayamıyoruz işlerden dolayı. Biz bir aile bahçesinde yaşıyoruz. Ondan dolayı da çok fazla şey yapamıyoruz. Ama gelenlere de gelme demiyoruz. Paşam çekilin bakayım. Yumurtalarınızı verin bana. Şöyle dördünü koyacağız.
Şimdi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 artı 4. 23 paket artı 4 olmuş. Şimdi burada Japon cinsi yumurtalarımızı toplayalım bakalım. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Arkadaşlar bu arada YouTube'a video çekmemin en büyük sebeplerinden birisi de cidden söylüyorum. Yani saatlerce kümeste duruyorum. Saatlerce. Ve tek başımayım. Konuşacak kimse yok. Saatlerce susuyorum. Ya şarkı açıyorum ya da susuyorum. Ve canım sıkılıyor çalışırken. YouTube'da hem video çekerken sanki sizlerle muhabbet ediyormuş gibi oluyorum. Hem de canım sıkılmamış oluyor. Vakit geçmiş oluyor. Aynı zamanda da şöyle bir faydası oluyor. Yani bu bıldırcına veya tavuğa, tavşana, inşallah tavşan videosu da gelecek. Kümesin son ayarlamalarını yapıyorum. Güzel bir şekilde karşınıza çıkmak istiyorum tavşanla. O yüzden yakında tavşan videosu gelecek. Neye devam ediyorduk? Burada da var anaçlarımız. Aynı zamanda da sizlerin böyle bıldırcın beslemek isteyenlerin varsa bilgisinde bir eksiklik, bizim de bir faydamız oluyorsa öyle insanlara bilgilerimizi aktarmak ve paylaşmak istiyorum. Bu anlamda da güzel oldu benim için. Yani YouTuber'lık değil amacımız. Sadece birkaç kardeşimizin kanatlı hayvan bakmasına vesile olalım, heveslendirelim. Birkaç abimizin eksik bilgilerini gidermesini sağlayalım. Birkaç ablamızın da bıldırcın nasıl bakılır öğrenmesine vesile olalım. Bu bize, bu bana yeter. Şuradan hemen kab alıyoruz. Kabımız bitti. Oo, kaçak var. Paşa geziyor. Şöyle. Arkadaşlar bu topladığım son yumurtaları neden ayrı topladım? Bunlar kuluçkalık yumurta. Kuluçkalık yumurta olduğu için bunları ayrı toplayıp ayrı paketliyorum. Şu an bir Japon cinsi ayırıyorum. Jumboları kovama toplayacağım. Evet. Japonlar bitti. Bunlar böyle ayrı şekilde. Bunlar böyle yumurtalar.
Burada da dünkü jumbo yumurtalarım var. Kuluçkalık yumurtalar farklı farklı istiyorlar. O yüzden ayırıyorum. Ayrı ayrı topluyorum. Normalde ben hepsini birlikte topluyordum ama baktım hep böyle bana jumbo verir misin, bana Japon verir misin diye ayrı ayrı istekler gelmeye başladı. O yüzden de bayağıdır ayrı ayrı topluyorum. Gelin bakayım paşalar. Aa, bak bu kırık. Bunu gübre tavasına atıyoruz. Onu alacağız oradan sonra. Bakalım buradan ne kadar çıkacak. Allah Allah, bu katta verim çok düşük ya. Bu katta verim çok düşük. Kova kova yumurta. Burada bir ölümüz var. Bu arkadaşımızı ezmişler. Taş gibi bıldırcın gitmiş. Kedilere vereceğiz. Arkadaşlar bize ziyan olan hiçbir şey yok. Ölü mü var? Kedilere veriyoruz. Yumurta mı kırıldı? Tavuklara veriyoruz. Bu arkadaşımızı şuraya koyalım şimdilik. Evet. Yumurta toplama işlemimiz bitti. Bunları yarınki tüfe ekleyeceğiz. Şunları da alalım. Şuna bakın ya. Kocaman. Evet, çift sarılı kabımıza da götürelim bunları. Arkadaşlar burada 1, 2, bu da 3. günün çift sarıları. Varsa yemek isteyen ücretsiz şekilde yollarız. Sıkıntı yok. Evet. Bismillah. Arkadaşlar bu yumurtalar etiket basılıyor ve marketlere dağıtılıyor. Sofralık yumurta. İmalatı bizden. Etiketi de bizden. Dağıtımı da bizden. Taze şekilde gidiyor. En fazla benim çiftliğimden hemen 5 gün duruyor. Sonra hemen dağıtıma. 90 gün raf ömrü var zaten yumurtaların. Ama çok şükür bizim yumurtalarımız sağ olsun satan marketler olsun, kasaplar, şarküteriler olsun hemen diye bitiriyorlar. Kaç saymıştık bilmiyorum ama 23 diye hatırlıyorum. Bugün de 23 paket koymuş olduk. Bunlar bugün yarın hemen market raflarına ulaşacak. Şöyle bakalım, başka kalmadı. Allah.
Bunları da buraya koyalım. Şu arkadaşları da buraya koyalım. Şöyle. Sayıyı unutmamak için de notumuzu alalım. 23 daha 77. Bu kutumuzda 77 paket var. Maşallah. 23. Randımana oturmayan kuşlarımız için gayet güzel bir verim. İnşallah bir 5-10 gün içerisinde bu sayımız daha da artacak. Daha da güzel olacak. Nasip olursa. Burada da bir kaçak var, geziyor. Onları ben en son yakalıyorum. Şimdi sıra yemleme. Ama şurada gözümden kaçmayan bir adet yumurta. Hemen alalım. Buraya koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ben yem olarak Özlem yumurta granül yemi kullanıyorum. Gezen tavuk 1 diye yazıyor çuvalın üstünde. Biz halk arasında işte bizim burada geçen Özlem granül yumurta yemi diyoruz direkt. Zaireci abilerimiz bize getiriyorlar. Benim en memnun kaldığım yumurta yem markası Özlem. Yani çoğu markayı kullandım. Ama en çok verim aldığım yem bu. Hemen hemen günde bir çuval yem harcıyoruz, yumurta yemi. Feda olsun. Aç bırakmıyoruz hayvanlarımızı. Kesinlikle buna çok dikkat. Aha. Kamerayı çarptık. Kesinlikle buna çok önem gösteriyorum. Hayvanlarımı aç bırakmıyorum asla. Bu arada bazı böyle yok şöyle çekim yap, böyle çekim yap yazan abilerimiz, ablalarımız oluyor. Arkadaşlar baştan söyleyeyim, ben YouTuber değilim. Kamerayla video çekmesini YouTube'a ilk videomu görürseniz o zaman başladım yani. Çok da bir bilgim yok. Edit konusunda çok bilgim yok. İşte çekim konusunda çok bilgim yok. Spontane şekilde video çekiyorum. Yani elimden geldiğince özen göstermeye çalışıyorum ama malzeme bu. Yapabildiğimiz bu kadar. Günde 2 kere bu şekilde yemleme yapıyorum. İnşallah kamera güzel çekiyordur şu anda. Vallahi telefon aldım, yeni telefon aldım. Telefonu bile YouTube videosunu nasıl güzel çeker, yani YouTube videosu güzel çekebileceğim telefon almak için uğraştım. İnşallah güzel çekiyordur şu an.
Şimdi bu yem sabah 9, işte sabah 9 10'a kadar yetecek. Ben de zaten genel itibariyle, yani genellikle eğer çok bir yorgunluğum yoksa sabah namazından sonra kümeslere giriyorum. Saat 10 gibi de tekrar yemleme yapıyorum. Bir daha o 10'da verdiğim yem akşama kadar yetiyor. Çünkü karnları tok olduğu için hemen yemiyorlar. Şu an hissediyorum ki aşırı derecede susadılar. Arkadaşlar bu şekilde öten kuşları duyuyorsunuz arkadan. Onlar süs türü bıldırcınlarım. Şu an Bob White ötüyor. Şu an arkadan gelen bir Kaliforniya. Bıcır bıcır ötüyorlar. Bunları da şöyle paylaşayım. Bunlar çok yem yemiyor diye gözüküyorlar. Gerçekten de öyle. Ya işte böyle ölüm olunca da içim gidiyor ya. Sonuçta emek veriyoruz. Bunları yetiştiriyoruz. Ölüyorlar. Keşke hiçbiri ölmesin. Şey diye video mu çekseydim acaba? Yeni yem açılışı diye. Çekiyorlar ya. Oradan buradan aldık. Kutu açılışı carçurt. Elhamdülillah. Ne kadar çok çuval açıyorsak o kadar çok üretim yapıyoruz manasına geliyor. Böyle görüyorum insanlar yem fiyatlarına, ona buna, şuna söyleniyorlar. Abi yem veriyorsan demek ki üretiyorsun demektir. Üretiyorsan da kazanıyorsun da demektir. Kimse kazanmadığı şeyi üretmez. Kimse kazanmadığı işe boşa güç sarf etmez. Ben şükrediyorum. Ne kadar çok çuval açarsam o kadar çok şükrederim. Ben bu işe başladığım zaman bir ayda 10 kilo yemi zor veriyordum. 38 bıldırcınla başladım. Ondan sonra tavuktu, tavşandı derken şu anda hemen hemen günde toplam çiftliğimde, tabii farklı farklı yemler bunlar. Farklı yem çeşitleri olmak üzere hemen hemen çiftliğimde 3-4 çuval yem açıyorum. Her gün. 3-4 çuval yem açıyorum. Çok şükür. İnşallah daha fazla yem açmak nasip olur. Allah herkesin gönlüne göre versin. Bu işi yapmak isteyenlerin de İstediğiniz kadar arayabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya hazırım. Param yok, kuluçkalık yumurta lazım deyin, göndermezsem aha da buradayım, yorumlara yazarsınız. Ben böyle böyle söyledi, istedim göndermedi diye. Göndeririz hacı. 3-5 yumurtanın lafı olmaz. Ya tabii binlerce istemeyin de bizi de yormayın. Evet. Evet, yemimizi verdik. Ben buradan çıkana kadar bir paket daha dolacak herhalde. 8 tane oldu bile. Evet, bıcır bıcırlar. Ha, bir de şu telleri atmasalar. Böyle telleri atıyorlar ben gittikten sonra. Yerler olduğu gibi yem. Eşelenip eşelenip yem atıyorlar. Evet arkadaşlar, sirkemizi aldık. Şimdi su depomuz boş. Birazdan su dolduracağız nasipse. Şimdi su depomuza dolduruyoruz sirkeyi. 750 milimlik bir sirke bu. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Yani elma sirkesi kullananlar da var. Haftada bir sefer böyle depoyu sirkeyle dolduruyorum. Komple hepsini dolduruyorum. Birazdan da aşağıya suyu dolduracağım. Burada hortumlarla tüm kafeslerime bu su gidiyor. Şimdi bakalım şey yapacağım. Suyu dolduracağım. Hayvanlar da inşallah tüketecekler sirkeyi. Verimli olması için sirke önemli. Ben sürekli kullanıyorum. Parazitlerin atılmasında gayet etkili bir yöntem sirke kullanmak. Oo, paşalar. Arkadaşlar hayvanlarımızın hepsi genç. Evet, şimdi su doldurmaya gidiyorum. Su doldurduktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, bıldırcınlarımız için sirkeli suyu da hazırladık. Şimdi onlar sularını içe dursunlar. Bugünlük anaç kümesimizdeki işlerimiz bu kadardı. Kümesimizde sizlerle beraber yumurta topladık. Yemlemelerini yaptık ve içmeleri için sirkeli su hazırladık. İnşallah videom hoşunuza gitmiştir. İnşallah sizlere bir nebze de olsa bıldırcın bakımı ile alakalı ufak tefek bilgiler vermiş olmuşumdur inşallah. Eğer videom hoşunuza gittiyse videomun like tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Herkese hayırlı bereketli üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.